Merhabalar, bugün size WUSHU hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. WUSHU, Çin savunma sanatlarına verilen genel addır. Kelime olarak güç iş, zor teknik ve sanat anlamına gelir. Wushu'da saldırı ve savunmanın yanında akrobasi ve baleye benzer koreografik hareketler sergilenir. Bununla beden ve ruh uyumunun sağlanması amaçlanır. İnsan karakterinin geliştirilmesi, iradenin ve öğrenme kabiliyetinin güçlenmesi ve hoşgörülü davranış biçimi sağlanır. Antrenmanlarda esas olan vücudun her bölümünü ayrı ayrı çalıştırmaktadır. Wushu'da denge, solunum egzersizleri, esneklik, düşünce, pratik zeka ve meditasyon önemlidir. Bunlar beden sağlığını en iyi şekilde etkiler. WUSHU ustaları çalışmalarını bir kültür olarak tanımlarlar. Bugüne kadar yüzlerce WUSHU stili geliştirilmiştir. Ancak tarihsel gelişim ve ilkel savunma silahlarının zamanla ortadan kaybolması, WUSHU sanatının içerik ve tarz olarak değişerek yarışma kurallarının belirlenmesi sayesinde yavaş yavaş bir spor haline gelmesini sağlamıştır. Modern WUSHU bin dokuz yüz kırk dokuzdan sonra Çin Halk Cumhuriyeti'nde geliştirilerek bir gösteri sporu olarak yapılmaya başlandı. bin dokuz yüz seksen beşte Avrupa WUSHU Federasyonu kuruldu. bin dokuz yüz seksen sekizde de genişledi. Bugün seksen üç ülkede federasyonu bulunmaktadır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Uluslararası WUSHU Federasyonu'nun Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne yapmış olduğu başvuru kabul edildi ve WUSHU sporu olimpiyat oyunlarına dahil edildi. WUSHU bir spor dalı olarak insanı yaralayan uygulamalı dövüş tekniklerinden farklıdır. Wushu'nun rutin hareketleri dövüş yöntemlerini içermesine rağmen insanın vücut yapısını geliştirmeyi ve savunma niteliğindeki saldırı kabiliyetini yükseltmeyi amaçlıyor. Aynı zamanda sporcunun kendisini ifade etme şekli olarak da görülmektedir. WUSHU, Çin halkı ve Çin geleneksel kültürünün özünü yansıtan bir spordur. Yani WUSHU sadece sıradan bir spor dalı değil, aynı zamanda Çin'in milli sporu ve Çin halkının akıl eseri olarak bir açıdan da Doğu'nun milli kültürünü yansıtır. Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri Kung Fu adında çalışılmış, bin dokuz yüz doksan yılından itibaren dünyada yapıldığı şekliyle ülkemizde modern WUSHU çalışılmaya başlanmış. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Wushu'nun federasyonu kurulmuştur. Bu tarihten sonra birçok Avrupa ve dünya şampiyonlarında boy gösterilip çeşitli dereceler alınmıştır. iki bin yedi yılında ise elli iki kilodan Hüseyin Dündar Türkiye'ye ilk dünya şampiyonluğunu kazandırmıştır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.